Asil Türk milletinin huzurunda her zamanki gibi başımı gururla öne eğiyorum. Evet, bugünkü konu başlığımız Hüdapar. Ola ki dikkatlerden kaçmıştır. Hüdapar, Hür Dava Partisi'nin kısaltılmışı. Kürt İslamcı çizgide bir parti. Hür Dava ile neyi güttükleri kendilerini bağlar. Ama kısa isimleri ilk anda Hüda yani Yaradan Partisi'ni çağrıştırıyor ister istemez. Bir nevi Lübnan merkezli Hizbullah yani Allah'ın partisi gibi. Hüdapar kısaltması sağı gösterirken solu vuran zekice bir hamle. Takdir etmek lazım. Hüdapar'ın yıllar önce Güneydoğu'da işlediği hunharca cinayetlerle adını duyuran Türk Hizbullah'ı ile iltisaklı olduğu öne sürülmüştü uzun bir süre. Aradan yıllar geçti ve 2023 seçimleri öncesinde hem Hüdapar yetkilileri hem de Cumhur İttifakı'nı onlara açan liderler Hüdapar'ın terörle ilgisi olmadığı yönündeki beyanlarla yetindiler. Oysa vatandaş olarak bizler her söylenene, hele hele de siyasi liderlerin her söylediğine inanmayı çoktan bırakmıştık. Bildiğiniz gibi Hüdapar 2023 seçimlerine Cumhur İttifakı listelerinden girdi ve 4 milletvekiliyle şu anda meclisteki yerini aldı. Temkini elden bırakmayan bizlerin de çok fazla beklemesine gerek kalmadı. Yemin törenleri öncesinde Hüdaparlı Serkan Ramanlı dakika bir gol bir misali yemin metninin doğru bir metin olmadığını, her sabah çocuklarımızın varlıklarını bir ideoloji üzerine armağan etmeleri yanlışından nasıl dönüldüyse buradaki yanlıştan da dönülmesi, vekillerin bir ideoloji üzerine yemin etmemesi gerektiğini söyleyiverdi. Serkan Ramanlı, öncelikle karın ağrınızın bir ideoloji üzerine yemin etmekten değil de bu yemini büyük Türk milleti önünde etmekten kaynaklandığını net olarak görebiliyoruz. İkinci olarak evlatlarımızın her sabah varlığım Türk varlığına armağan olsun haykırışı değil, bu haykırışa set çekilmesiydi yanlış olan. Asıl halen yürürlükte olan bu yanlışı kaldırınca doğrusunu yapmış olacağız. Ve bunu da Bağımsızlık Partisi olarak biz yapacağız. Sadede gelecek olursak, ağzınız başka söylese de o andı hem de büyük Türk milleti önünde kana kana içeceğinizden hiç şüphe duymamıştık zaten. Gelelim Hüdapar Genel Başkanı Zekeriya Yapıcıoğlu'nun anayasanın değiştirilemez maddelerine ilişkin vecizelerine. Yapıcıoğlu 4 maddeyi değiştirelim demiyoruz. Ama bu maddelere değiştirilemez demek gelecek nesillerin iradelerine ipotek koymaktır. Bu doğru mu? Gelin bunu tartışalım buyurmuş.
Biz de kendisine diyoruz ki, şehit kanıyla Türkiye Cumhuriyeti'ni kuran Gazi Mustafa Kemal ve tüm silah arkadaşlarının bugün için irademize koydukları ipotekten bizler hiç şikayetçi değiliz. Ha, sizin kastettiğiniz gelecek nesiller ille de biz bu maddeleri değiştireceğiz derlerse buyursunlar. Atalarımızın ödediği bedel üzerinden şanslarını deneyebilirler tabii. Evet, sizi izlemeye devam edeceğiz. Yaşasın Türkiye Cumhuriyeti, var olsun Türk milleti.